İnanmıyorum ya. Tamam, Şehrazat güzel kadın. E Onur Bey de hoşlandı. Ama adam evlenmeye kalkıyor ya, aklını alıyor mu? Hayır, nesi var kadının bu kadar yani?
Ay ne bileyim, aklım durdu. Bennu da Kerem Bey'i kafalarsa hiç şaşmam ama. Çifte düğün bile yapar bunlar.
İşte o zor biraz.
Senin hala umudun var galiba. Zeynep'ciğim, kusura bakma da bence boşa kürek çekiyorsun. O kadar ayak yaptın, Kerem Bey Bennu ile gitti Bergama'ya. Artık zor kafalarsın.
<laughs> Ay Ayşen ya, ne kafalaması? Kerem bana evlenme teklif etsin diye beklemiyordum herhalde.
Ne yani, öylesine mi takıldın?
Tabii ki.
İyi, biz evleniyoruz dediklerinde ilk sen tebrik edersin o zaman.
Saçmalama.
Öyle ama hemen kabullendin durumu.
Ne kabullenmesi ya? Asıl eğlence şimdi başlıyor.
Ne yapacaksın ki?
Bennu'ya rahat yüzü göstermeyeceğim. <laughs> Var mı öyle ya? Hüzünlü prenses ayaklarına yatıp Kerem'i kapmak. Kalkalım mı? İşim gücüm var benim.
Olur.
Senin programın yok mu bu gece? Çıkmayacak mısın?
Yok, evdeyim ben. Yarın gece nasıl olsa sabaha kadar dans.
İyi. Hadi ben kaçtım.
Melek.
Efendim?
Bak bu puzzle'cılar kötü müzik yaparlarsa bozuşuruz ona göre. Sen tutturdun o grup gelsin diye.
Abla yüz kere söyledim ben sana ya. Süper bir grup. Üstelik sadece özel partilere geliyorlar.
İyi. Kerem beğenmezse sen verirsin hesabını.
Ya o kadar aradım buldum C D'lerini. Al dinle.
İyi, tamam.
Sen niye bu kadar heyecanlısın? Sanki senin doğum günün.
Canım arkadaşımın doğum günü benimkinden daha önemli.
Aman iyi, hadi ben çıktım.
Kerem? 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 Bennu?
Alo?
Zeynep ben.
Zeynep?
Zeynep. Tanımadın sesimi? Ne haber, nasılsın? Kerem'i aradın herhalde. Kerem banyoda. Bir notun var mı? Çıkınca ileteyim.
Yok.
Merhaba Kerem.
Ne işin var senin burada?
Ya arkadaşlarla buralardaydık, marinada. Gelmişken bir uğrayayım dedim.
Burası aklına estiği zaman uğrayabileceğin bir yer değil Zeynep.
Yapma. Sadece bir merhaba demek istedim. Hem bir hediye aldım sana.
Anlatamadım galiba.
Aa, kol düğmesi koleksiyonum varmış. Ee, bilmiyordum, yeni öğrendim. Bir küçük parça da benden olsun istedim.
İstemez.
Lütfen ama. Yeşim taşından. Hem uğur getirir.
Zeynep, sınırlarını fena halde aşıyorsun. Bir daha aşarsan sonuçları çok ağır olur.
Ama ben...
Birlikte iki manasız gece geçirmiş olmamız sana canın istediği zaman benim yatıma gelme hakkını vermez.
Ben arkadaş olduğumuzu sanıyordum.
Devam etme istersen. O kadar aptal olduğunu sanmıyorum. Şimdi hediyeni al ve geldiğin yere geri dön. Bir daha da bu yatağa ayak basma.
Çok acımasızsın.
Uzatma. Sana sınırlarını tekrar hatırlatmak zorunda bırakma beni artık. Allah Allah. Ne laftan anlamaz kadın bu ya. Zeynep. Bunu unuttun.
Unutmadım. Sana bıraktım.
Öyle mi?